Şimdi bir tren istasyonunda gibi görünüyor olabilirim. Aslında kısmen tren istasyonundayım ama şu an aradığımız bölgede bu tren istasyonlarının sağında ve solunda yaşayan, gecekondu bölgesinde yaşayan insanlar, çok zor şartlarda, çok ağır şartlarda yaşayan bir halk var burada arkadaşlar. Bölgede nüfus çoğalıyor. Nüfus çoğaldıkça insanlar, yoksul insanlar belirli böyle tren raylarının kenarlarına bir yerleşke kuruyorlar ve çok iç açıcı durumlarda yaşamıyorlar açıkçası. Gidip göreceğiz ama onları arıyoruz şu anda. Burası Tecraan bölgesi diye geçiyor. Tecraan tren istasyonunun orası. İlerisi merkeze doğru gidiyor. Bu iki bölge arasındaki raylarda yaşadıklarını öğrendik. Bulur muyuz, bulamaz mıyız bilmiyorum. Yürüyeceğiz, bakacağız birlikte. Bangladeş'te daha ne kadar ilginç anlara şahitlik edebiliriz diyoruz ya sürekli. Bu da o anlardan birisi olacak. Çok farklı hayatları şimdi birlikte göreceğiz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Nice to meet you Hasan. Hayatın çok zor geçtiği yerlerden birisi Bangladeş. Çok zor şartlarda yaşıyor insanların yüksek bir kesimi. Burada hemen raylarından yürüyoruz zaten. Rayların etrafında sağda plastik toplayarak geçimini sağlamaya çalışan insanlar, çocuklar var. Burada arkadaşlar sayısız çocuk okula gidemiyor. Çalışmak zorunda. Böyle plastik toplamak zorunda ve çok hijyensiz bir ortamda, çok tehlikeli bir ortamda çalışıyorlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kırık camları topluyorlar böyle. Ondan sonra onları gidip satıyorlar. <laughs> Donla bak. Yani günde kazandıkları para da 5 dolar 10 dolardır en fazla. Yani çok zorlu bir hayat şartı Bangladeş'te bazı insanlar için, ne yazık ki çok büyük bir kesimi için böyle geçiyor hayat anlayacağınız. İleri doğru gidelim. Daha neler göreceğiz herhalde. Bir önceki video nasıldı? Bu de bu. Şurada su haşlıyorlar ya da bir şey pişiriyorlar arkadaşlar. Tezgahları. Çocuklar burada. Şurada bir kız kardeşimiz şey yapıyor. Yemek pişiriyor, yemek yapıyor. Bulaşık yıkıyor daha doğrusu. Çok sıcak, 35 derece. Bir de teneke evlerde yaşıyorlar. Tenekeler sıcağı çekiyor. Nasıl sıcaktır içerisi kim bilir.
Bak.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
How are you? Thank you, thank you my brother. Do you living here? You home?
No, never. Never.
No?
My sister.
Sister. Ha. Okay. Dhonnobad. Ortam gerçekten çok hijyensiz arkadaşlar. Yani aldığım kokuyu siz alamıyorsunuz. Bu hijyensiz ortamda çocuklar büyüyor işte. Büyümeye çalışıyor. Burası ufak bir kısmı. Daha ilerleyeceğiz şimdi. Daha neler göreceğiz kim bilir. Böyle dükkanlar da var sağda solda. Kaynak yapıyorlar. Boya yapıyorlar. Hemen üst tarafta da belki bir yaşam alanı üst tarafta. Kral burada kaynak yapıyor. Berber bile var ya. Sokak berberi. Sokak berberi bile koymuşlar buraya. Selamünaleyküm. Selam. Baksanıza. Çöpleri de belirli bir yerde biriktiriyorlar herhalde. Sonra gelip belediye topluyor, alıyor, gidiyor, yakıyor ya da burada yakıyorlar. Buranın kokmaması imkansız zaten arkadaşlar doğal olarak. Farklı yerler buralar hep. Şimdi biliyorum böyle yerleri izlemek pek iç açıcı olmayabiliyor arkadaşlar ama dünyada da böyle hayatlar, böyle yaşamlar var. Bunları da görmek lazım ve görüyorken göstermek de lazım. Çok farklı bir yer, çok büyük bir yer dünya. Öyle sadece bizim çevremiz kadar değil. Çok büyük ve çok farklı hayatlar var. Bu hayatları da birilerimizin görmesi lazım. Yani bu hayatlar da yaşanıyor dünyada, yaşanmıyor değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama artık böyle bünyem de kaldırmamaya başladı. Çok fena Bangladeş ya. Ya arkadaşlar sorgulamayalım dedim ben size ilk videoda bir şeyleri burada ama ister istemez soru düşünmeden de soru sormadan da beyninde edemiyorsun yani. Çok yoruyor adamı Bangladeş bir de gezisi. O kadar yoruyor ki. Yani bak buradaki bir gün belki Türkiye'deki 3 ay 4 ay yani o kadar fark ediyor. O kadar fark ediyor. Gelenler beni anlıyordur şu an. Bu bölgede bir belgeselde izlemiştim ben. Hatta Orlando Bloom geliyor buraya, geziyor. 10 ila 15 bin arası bir adam yaşadığını söylüyor buradaki bölge halkı. Tam Tecran'la Karvan Pazarı'nın arası. 30 yıldan fazla bu bölgede yaşayan insanlar varmış. Hemen şurası raylar zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya 30 yıldan fazla ne demek? Çocuklarını burada dünyaya getiriyorlar ve ne yazık ki çocuklar bu bölgede bu rayların üstünde oynarken çok fazla vefat etmiş. Çok fazla çocuğu burada kaybetmiş aileler. Artık kimse şey yapmıyormuş. Trenin geldiğini duyduğu an, trende buraya gelirken ayrı bir dat dat kornaya basıyor. Duyduğu an başka ailenin çocukları da raylardaki çocukları hemen kucağına alıp kenara çekiyorlar. Ama yine de son yıllarda sayısız çocuk burada trenin geçmesi sebebiyle vefat etmiş. Hayata gözlerini yummuş. Başka oynayacak yeri yok mesela bu kız çocuğunun. Yüksek ihtimal bu soldaki evlerden birinde yaşıyor. Nerede oynayacak? Buraya oynayacak. Çocuk dur desen durmaz. Gitmek ister, görmek ister, bakmak ister. Oralarda oynuyor. Bu da kötü sonuçlar doğuruyor ister istemez. Selam. You Hindu or Bangla? Hindu? Müslüman. Tamam, burada çünkü yaşayan çok az bir kesim Hindu da varmış. This is food.
Ha, sıcak diyor ablam. O göstersin. Şöyle patatesli bir iş. Şutki. Şutki. Bir şey olmaz. Ben de Türkiye. Türkiye, İstanbul. Aha. You know İstanbul? <laughs> Çek diyor. <laughs> Donnavat. Tren geliyor. O kadar çok kornaya basıyor ki geldiğini hatırlatmak için. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın dercesine. O kadar çok kornaya bastı ki anlatamam. Bak başka bir ablamız yemek pişiriyor burada. Balık yapıyor. Şurada ocağını kurmuş, tezgahını. Selam. Selamünaleyküm. Elimdeki bozuklardan en son ayrılırken vermeye çalışıyorum. Her eve veremiyorum ama. Selamünaleyküm.
Bangladeshi কথা বুঝি।
Bangladeş'i değil. Türkiye. Türkiye.
তুর্কিয়া তুরস্ক আপনি করে দেয়
Türkiye, İstanbul.
তাই।
Yemek hazırlıyor. Onda battı. Ya hayır, demin ablaya verdim tamam ama mesela bu dayı ablayı görüp geldi, verdiğimi görüp geldi.
Office office office.
Onun yanındaki de istiyor, o da istiyor.
İşte o da sıkıntı oluyor. O ona verince onun yanındaki de istiyor.
আপনি করে দেশে চলে যাবো, নে যাবেন।
Donda battı.
Tek kişi gördüğün zaman vereceksin abi.
Evet de tek o abla tekti aslında.
Ha, doluştular hemen.
Ama doluştular işte. Veriyorsun tamam arkadaşlar. Cüzi bir miktarlar veriliyor ama.
আপনিও বিদেশ, আপনার বাড়িতে দিয়ে
Ha.
Mesela dayı peşimizi bırakmıyor mesela. Verdiğimizi gördü bir ödeme.
এই যে বাড়ি ঘর।
Çekim yaptığım kadına.
Böyle bir durum da söz konusu oluyor burada. Yani hangisine yetişemezsiniz yani, imkanı yok. Kokudan belliydi zaten de bunlar bu büyük balıkların pullarıymış arkadaşlar. Demin bir çocuğa adres sorduk. Ben, kokudan belli zaten ama o da büyük balık pulları dedi. Yiyor musunuz diye sordum. Tam cevap veremedi bize, anlamadı herhalde bizi ama bunları tahminim bence yani aklıma tek seçenek kurutup çerez gibi ağızlarına atmaları geliyor. Başka bir şey gelmiyor aklıma, bilmiyorum, ya da bir şeyde mi kullanıyorlar bir şey yaparken falan. Çerez niyetini herhalde tık tık ağızlarına atıyorlardı diye tahmin ediyorum. Bilenler varsa yazsın size zahmet.
Bazı şeylerin cevabını öğrenmek için denemek lazım.
Evet teyze, bu yiyiliyor mu?
İnmez, inmez.
Sonra mı?
বেচে বেচে বেচে
Başta sonra.
Bir
বোতাম বোতাম বোতাম।
Ha Memo. Sanırım oralara kullanıyorlar. Boyuyorlar. Desen olarak kullanıyorlar herhalde.
o ip bez ya onu gösterdikleri.
İhtimal olabilir mi? Ama gösteriyor ya belki
Balığın şeyi mi demek istiyor? Ablada da 40 yama var.
bakacağım.
Vallahi oymuş ha. O mu? Yok ya, o cam.
Memo onun en saydamını çıkarmışlar. Burada bir saydamlık var. Sanırım en saydamını ya bu
ওই যে জায়গাতে বোতাম টোতাম দেয় না, এটি দেয় না, ওটা যে মেশিনের দ্বারা কইরা ওই যে বোতাম কাজ মাছ দেয় এইসব।
bak sanki saydamını çıkarıyorlar, kullanıyorlar gibi. Tamam. Donuna bak. Dil sıkıntısı oldu mu böyle şeyler yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada Mehmet'le beraberiz.
Çeviri programı da çalışmadı.
Çeviride sıkıntı yaşıyor. Mehmet'le zaten ilk videoda izleyenler varsa Bangladeş'ten biliyorlar.
Selamünaleyküm.
Ara ara böyle videolarımda 2 dakika görünüp kayboluyor Mehmet. <laughs> Öyle oluyor.
Şey yapıyoruz, birbirimizi domine etmemek için.
Uzak uzak geziyoruz biraz.
Senin başka şey dikkatini çekiyor, benim başka şey dikkatimi çekiyor.
Evet.
Yolun sonunda yine buluşuyoruz.
Aynen öyle. Selam. Çocukların oyun alanı. Hello. Kendi yok, kendi yok ki. Şekerim yok. Market bulursak alalım. Market bulursam şeker alacağım, getireceğim çocuklara. Hop bak. Arkadaşlar şurada bir çukur var. Tamam mı? O çukurun içine sokmaya çalışıyor çocuklar. Bak soktu. Sonra oradan da onu vuracak. Onun bilyesini kazandı mesela. Bizde öyleydi, bilmiyorum. Bilyesini alıyorduk kazandığımızda. Çocukluğumun oyunu. Ne oynardım bunu biliyor musunuz? Çok oynardım yani. <laughs> Vurma lan çocuğa. Bunlar ev arkadaşlar. Dükkan değil. Böyle tahtadan evler bunlar. Teneke. Selamünaleyküm.
আমগো না আমগো
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Turkiya.
Donnabat. Heh, çekeyim. Seviyorlar kamerayı, çok seviyor.
ভালো আছেন? ভালো আছেন তো?
How are you? How are you?
Fine, you?
হ্যাঁ,
Fine, you?
Fine, fine, fine.
Good?
Fine, খুব সুন্দর, আলহামদুলিল্লাহ, মাশাআল্লাহ।
Maşallah.
You very nice.
Yeah. Thank you.
হ্যাঁ, দোয়া দোয়া দোয়া।
Donnabat. Donnabat. Selam. Do you speak English?
Yes.
Yes. What is your name?
My name is Tamanna.
Tamanna. Where are you from, Tamanna?
I am from Netrokona.
Netro?
Netrokona.
Do you from Bangla, right?
Yes.
Hindu or Muslim?
Yes.
Hindu?
Now Muslim.
Muslim. Ha. How old are you?
I am 20 years old.
20 years old. Why? Do you living here?
Yes.
How many people one home maybe living?
Very, very.
Very. Maybe this home, maybe 10 people living here. 10 or 7, 8.
Yes. 8.
8. 8 kişi falan. Do you have children?
There are very poor.
Very poor.
Poor. Yes.
Biraz İngilizce biliyor arkadaşımız.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Tamanna.
Tamanna.
Tamam mı?
Tamanna. Are you living here?
Yes.
Which one house your house?
Şurada. Ha, oradaymış.
My house.
Your house tent?
Yes, yes.
Are you living tent?
Yes.
এটা না কত?
Are you living tent?
হ্যাঁ,
Yes.
How many room in tent?
2 months.
2 man?
Tam anlamıyor. Too much diyor. 8 kişi yaşıyoruz dedi bir evin içinde de.
How many room? Room.
তোমার রুম কোনটা?
My room one room.
Bak.
Just one room.
Yes.
How many people? Mother, father, sister.
মা বাবা।
Now 3 members. My husband, me, and my children.
Are you have husband?
Yes, yes.
Really? How old are you?
Evli.
I'm 20 years old.
20 years old. Do you have children?
Yes.
How many children?
1, 2, 1.
How old?
No, no, sorry. <laughs> 1 year.
1 year.
1 year.
Bir yaşında da çocuğu var. <laughs>
Your house, rent a house
16,000.
per 1 month, 16,000.
G.
60 or 16?
60.
16,000.
Yazalım direkt, öyle anlaşalım ama biz.
1600.
Yani
Oh, not easy your life.
this right?
Are you working? Just husband working.
No, no, housewife.
This right? One month.
No, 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 no.
Okay.
6000 ha.
Okay. Ne yapar?
50 dolar.
50 dolar. For month, one month, right?
No, 1 month.
One month. Bir aylık kira 50 dolar.
Nice to meet you. Dhonnobad. Thank you so much.
Donnabat.
Welcome.
Donnabat. Bir aylık kira 6000. 50 dolar. Kaç para kazanıyordur sence?
Abi işin kötü yanını boş ver. Sen burada çöp evde yaşıyorsun ve ona bile para veriyorsun.
50 dolar. Hayır, bir de Buraya kim alıyor bu parayı, anladın mı?
Burada nasıl bir sistem var?
Ya iki tane baraka koymuşsun teneke.
Tren geçiyor, anlatayım onu. Şimdi Bangladeş'in diğer kısımlarını bilmiyorum ama özellikle Daka'da böyle birçok gecekondu mahallesi var. Sadece rayların üzerinde, yani bu kısımda değil, Dakka içerisindeki rayların üzerinde yaklaşık 2 milyon insan var. Bu bilgilerimi daha önce geldiğimde burada yaşayan bir Türkiye sormuşum, onlar anlatmıştı. Bu 2 milyon insan ki biz yine Uğur'la bir yer gezmiştik. Belki yayınlamıştır, belki yayınlayacak. Suya sıfır yaşayan, bataklık üstünde neredeyse yaşayan, o teneke evlerde yaşayan insanların olduğu alan dahil buralardaki yerleri aslında burada şeyler var. Burada yani şehrin içerisinde neredeyse mafya babaları gibi polislerin, polis amirlerinin aslında çevirmiş olduğu alanlar var. Hatta bunu geçen, yani dün bir haberde okuyarak tekrar doğruladım. Bu gördüğünüz mahalledeki komiserler, polisler ya da polis ekipleri buradaki yerler aslında illegal. Yani burası herhangi birinin değil, devletin yeri. Yani devletin yerlerini parselliyorlar. Oralar işte bir iki tane çit çakıyorlar ve daha sonrasından da kırsal alandan buraya gelen insanlara buraları kiralıyorlar. Şu an bunlar aslında, bunları da polisler kendisi bizzat yapmıyor. Nasıl desem ona? Burada bir serseri takımı tutuyor ve diyor ki burayla sen ilgilen diyor, parayı da bana getir diyor. İşte buradan işte 100 haneden diyelim ki 6 milyon para topluyor. 5 milyonu polis amirine ve onun çetesine gidiyor. 1 milyonu da buradaki aracılık yapan çetenin liderine gidiyor.
Şurada bile ya.
Burada bile ve bu kadar fakir insanlara. Ve aynen şimdi sonra da diyoruz ki arkadaşlar Müslüman ülkelerde bile böyle şeyler var deyince de bize Müslüman düşmanı yapıyoruz.
Yani burada bile
Arkadaşlar Bangladeş dünyanın en büyük ikinci, üçüncü Müslüman ülkesi. Ve yani bunları duyduğumuz için sinirleniyoruz. Adama diyorum ki ya abi sen Müslüman değil misin? Bu adam fakir, niye öyle yapıyorsun? Bak arkanda abi residence'lar var, anladın mı?
koca koca binalar.
Adamlar aylık binlerce dolar kazanırken burada bu insan şimdi 20 yaşındaki kız ya, demin konuştuğumuz 20 yaşındaki kız bir tane çöp evde yaşıyor. Yine yüzü gülüyor ama Allah'a şükrediyor belki, bilmiyoruz ama anlamak zor. İsyan ediyoruz yani.
Ne zor değil mi? 20 yaşında genç kız böyle bir hayatı yaşamak zorunda şu an yani.
Ama işte aynen bunu burada hissediyor. Ya bak ne kadar ekranda hissedersin, size ne kadar geçer buradaki koku, zorluk bilmiyorum ama abi ben şu an o 20 yaşındaki kızla konuştum. 20 yaşında benim kardeşim var, bacım var, 26 yaşında bekar, yarın dese ki abi ben evleneceğim. Dur lan sen daha çocuksun derim. 1 yaşında çocuğu var ve çöp evde yaşıyor.
Ve o <laughs> 20 yaşında bir yaşında çocuğu var. Daha düşük yaştakiler de var.
Var var var.
Var, olmaz mı? Öyle alanlarda yaşıyorlar. Bu kardeş de bizi takip ediyor. Sevdi bizi.
Yardımcı da oluyor sağ olsun, Allah razı olsun.
Yardımcı da oluyor, yanımızda oluyor. Aşağıda kimlik bilgileri var.
Ne diyor?
Burada çalışıyormuş 3 yıldır herhalde.
Dhaka Elevated Expressway. Chinese.
I work in railway.
No, no.
Binada, köprüde.
Aa.
Köprüyü yapıyor, üst geçidi.
Lan sen bir şey söyleyeyim mi? Burada Türkler birkaç tane yol inşaatı aldı. Belki bizimkiler yapıyor olabilir.
Vardır, Türkler oluyor olabilir, evet.
Your company from where? Bangladesh company or Turkish company?
Chinese company, Sino Hydro.
A Chinese company.
Çinliler her yerde aga.
Sino Hydro.
Bu işte Çin'den İpek Yolu şeyini örecekler ya.
Çinliler her yerde abi. Her yerde.
Okay, thank you. Dhonnobad.
Thank you. Dhonnobad, my brother.
Bak o demin gördüğümüz balık pulları rayların ortasına serilmiş. Böyle boylu boyuna sermişler. Şurada açıyorlar. Bak şu ablam açıyor etrafını. Düzenliyor etrafını. Rahat kurusun, güzel kurusun diye. Ya bunları satıyorlardır yüksekten. Böyle uğraştıklarına göre arkadaşlar satıyorlardır diye tahmin ediyorum. Bildiğin rayların üstünde yürüyorum ha arkadaşlar. Bak şimdi. Kamerayı kaldırıyorum. Hop yaşam. Bir hayat. Yemek pişiriyorlar. Nasıl duş alıyorlar? Nasıl yıkanıyorlar? Neler yapıyorlar? Bu çocuklar okula gidiyor mu? %90'ı gitmiyor yüksek ihtimal. Nasıl gitsin? Belki ilk okuma yazma öğrenene kadar gidiyorlar. Sonra ya şişe topluyorlar, pet şişe, ya da ekmek parası kazanmaya çalışıyorlar. Allah yardımcıları olsun ya hepsinin. İnsanın ömrü de kısa olur. Yani bu hijyensizlikte,
İnsanın ömrü de kısa olur değil, insanın ömrü direkt kısa.
yani bir çocuk, bazı çocukların zaten karnı şiş direkt.
Bu Afrika'dır aslında.
Afrika'da da var, Asya'da da var. Direkt karınları şiş, gözlerinin içi sapsarı. Hastalıktan, yetersiz beslenmeden bu çocuklar...
Evet. Tokluktan değil o karınlarının.
Yok yok. Nasıl böyle çok yaşasın bu çocuklar? Böyle bir ortamda çok, evet.
Çünkü ölümü de çok. Yaşlılarda da şey yok. Sağlık hizmetine ulaşım yok.
Ya dün arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dün bizim otelin yanında iki yan binamızda hemen en üst katında çatıda bir alev çıkıyor, tamam mı? Alev büyüyebilirdi de. Büyüdüm büyümedim bilmiyorum ama biz bir 15 dakika izledik. Yani şunu söylüyorum. O alev büyüse o trafikten o itfaiyenin gelmesi var ya, saatlerini alabilir. Yani öyle duruyor ki yol, öyle duruyor ki anlatamam. Şimdi trafik lambaları çalışmıyor, tamam mı? Bak kadın çocuğuna bağırıyor ya. Tren geliyor diye bağırıyor belki de yani. Trafik lambaları çalışmıyor arkadaşlar. Polisler yolu idare etmeye çalışıyor. O onu açıyor, o onu kapatıyor, o onu açıyor, o onu kapatıyor. Hep bir trafik oluyor. Hep bir kalabalık oluyor. Tren geçiyor.
Bathroom.
Tek yakaladık ya Memo.
Ver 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 ver. Buyursun.
Bathroom.
Donnabat.
Bir daha ver diyor.
Abla yeter. O, $1.
Sonra gideceğim betelnat yiyeceksin.
Ne ağzı görüyorsun değil mi Memo?
Sonra gideceğim pan yiyeceksin.
Ya parayı aldı, gidip pan yiyor.
No, one.
No pan.
Selam. Demin ablaya ufak bir ödeme yaptık. Tamam işte tek yakaladık. Sonra tek yakaladığımız bile kızı geldi hemen. Bunlar para dağıtıyor, git para istedi. Sonra kızı geldi para istedi. Yani burada bahsettiğimiz konu, demin de bahsettiğimiz konu bu işte. Yani yardım edelim derken başka şeylere sebebiyet verebiliyorsunuz. Afrika'da benim kabile videomu izleyen varsa görmüştür, bir kabile köyünde. Az daha köy savaşı çıkarıyordum yani yardım edeceğim diye. O yüzden dikkat edin bu konularda da yani yardım ederken. Bir kişi görüyor, o da seslene seslene çığ gibi büyüyebiliyor olay. Dikkat, iyilik yapacağım derken farklı şeylere sebebiyet verebilirsiniz bu tarz bölgelerde. Dikkat edin, dikkatli olun. Bölgede kokular 3'e 4'e bölünmüş. Koku var, kötü koku var, çok kötü koku var. Dayanamayacağınız derecede bir koku var. Çok çok fena ya. Bazı bölgelerde koku. Ah, ayağım. Böyle ara sokak.
You from?
Türkiye.
Ah, Kefalek.
Türkiye. Türkiye.
Yeah, you are speaking Arabic?
No Arabic. Turkish, English. Burada dayım bir meyve.
You like this?
I don't know. Thank you.
This so same same sukar.
What is name?
Sukar, same same piara.
Samsa Piera.
Sukar, same same.
Suka. Şöyle baharatları, şöyle de bir baharat atıyorlar üstüne.
Salt, piara.
Sos atıyorlar. Yiyorlar.
Something like this. Balo. You are come tourist, huh?
Turist ye. Güzel bu. Bizim
Something like this, salt? No, no, and then chicken pepper.
no. Chicken pepper.
Yeah. Mix, no, you are not to separate.
Tavuk sosuymuş. Okey. Armuta benziyor ya. Vallahi armuta benziyor. Keçiler otluyor ya, keçiler. Keçiler otluyor bu bölgede. Baksanıza. Köpekler mama arıyor, yemek arıyor. Keçiler otluyor çimenlerden. Köpekler de orada bak mama arıyor. Şurada bir caminin minaresini görüyorum şu kısımda. Rayların üstünde biz de yürüyoruz sürekli. Raylarda geçen bir hayat yaşıyor insanlar. Bu sıcakta, yani şu an burası sıcak arkadaşlar. 35 derece Bangladeş şu an, başkent Dhaka. Yani bizde şu an kış ayları yaşanmaya başladı. Buralar sıcak, yanıyor. Zor yani bu şartlarda böyle hayatlar çok zor, çok zor yani. Yani her şeye geçtim, kokudan insan sürekli hastalanır. Allah, insanlar yaşıyor ya, yaşamaya çalışıyor. Hayatta kalmaya çalışıyor daha doğrusu. Buna yaşamak denir mi bilmiyorum ama hayatta kalmaya çalışıyorlar, nefes almaya çalışıyorlar diyelim. Tartıyor burada. Kaç kilo geldi? Parasını veriyor. Hep böyle plastikler, camlar. Tartıyor. Kaç para geldi? Parasını alıyor. Çok cüzi miktarlara. Gün boyu böyle plastik topluyorlar. Çoluklar, çocuklar, herkes. Herkes. Ekmek parası için, 1 dolar 2 dolar için. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam kral.
Mehmet evlerin içine bakmaya çalışıyor böyle de. Bir şey de yok evlerin içinde arkadaşlar yani. Bir göz oda, teneke. Yani belirli yerlere böyle şeyler çekmişler, perdeler, tüller asmışlar. Yüksek ihtimalle oralarda tuvaletleri. Yani öyle iki göz, üç göz oda değil. Teneke.
Abi akıl alır gibi değil bu arada. Ha, buradan abi.
Akıl alır gibi değil ya. Yani gerçekten akıl alır gibi değil. Nasıl yaşayabiliyor insanlar burada? Çoluk çocuk dünyaya getirmişler bir de baksanıza. Nasıl yaşıyorlar? Nasıl hayatta kalıyorlar? Çok zor ya. Bak karşıda çocuk su mu var? Yıkanıyor herhalde. Çamaşırlarını yıkıyor bak. Şurada çamaşırlarını yıkıyorlar şu kısımda. Dharavi gibi ya. Hindistan'daki Dharavi gibi. Onun çok daha kötüsü yani. Çok daha kötüsü. İnanılmazlar baksana da.
Bu abi beni dövecek gibi bakıyor. What is your name? Türkiye. Türkiye. Yes. Mehmet. Yes. My mother. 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 Falan filan değil mi? Adamlar yıkanıyormuş yani. <laughs>
<laughs>
Sevindim şu an onların adına.
Temizleniyorlar.
Ya abi buradaki imkanlar bu kadar hani.
Su geliyor bir yerden.
Ben belki evi olmayan barakadaki insanlar hiç yıkanamıyordur diye üzülüyordum, düşünüyordum. İnsani bir yıkanma biçimi değil tabii ki maalesef ama en azından abi burada temizlenebiliyorlar bu şekilde. Hadi erkekler böyle yaptı, kadınlar nasıl yıkanacak?
Kız ayaklarını yıkıyordu pantolonla.
En fazla elini ayağını yüzünü yıkar.
Pantolonla yıkıyordu. Evet.
Bedenini nasıl yıkayacak?
Kadın da perdeli bir yere geçiyordur belki. Su kaynatıp falan.
Ben iki tane yer gördüm ama onlar da abi içi tuvalet yani şey. Deliğin üstüne perde gelmiş tuvalet yapıyorlar.
O kadar.
Ama duşmuş sağa özellikle baktım göremedim.
Şey yapıyorlar işte, o perdeye belki geçip su kaynatıp ya da soğuk soğuk suyla o perdenin arkasından yıkanıyor olabilirler.
Yani hadi burada soğuk suyuyla yine yapılır. Aynen. Belki de öyle evet. Ama o gittiğimiz teyzelerin orası da var ya. Orada tuvalet hiç yoktu.
Aha. Orada yani iki kişi sığmaz ya. Yatsa ha.
Evin içine mi? Bir kişi bile sığmaz normalde.
İmkanı yok yani. Dikeylemesine yatsa imkanı yok arkadaşlar. Burada dayılar balık satıyor rayların üstünde. Tutmuşlar, getirmişler, burada satıyorlar. Baksanıza. Istakoz falan da var. İlginç balıklar da var. Türkiye.
Muslim, Muslim.
Türkiye, Türkiye.
Türkistan'er Müslüman.
Duygu ve düşüncelerinizi bu bölge ile alakalı merak ediyorum. Böyle çok kimseyi kırmadan, rencide etmeden böyle neler düşünüyorsunuz bir yazarsanız sevinirim arkadaşlar bu bölgeyle alakalı yorumlara. Videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Zor bu böyle yerlerde çekim yapmak. Gerçekten hiç kolay değil. Yani ekrandan ne kadar hissediyorsunuz bölgenin kokusunun, bölgedeki yaşamdan hayatın ama çok zor. Hiç kolay değil. Yorum, beğeni atarsanız, kanalıma abone değilseniz, abone de olursanız çok mutlu olurum. YouTube böyle işliyor çünkü gerçekten. Bu videoyu bitireyim ben artık bu rayların üstünden bir kurtulalım. Bir çay kahve içebileceğimiz <laughs> alelade bir kafeye otururuz. Biraz dinleniriz. Bir sonraki video gene görüşürüz arkadaşlar. Çok bekletmiyorum sizi. Hemen 2 günde bir. En fazla 3. gün yeni bir video geliyor. Aslında bir sonraki videoyu erken atmam bir önceki video için çok iyi bir şey değil ama ben sizi çok bekletmemek adına 2 günde bir, 3 günde bir video atmaya çalışıyorum sağlıklı internet buldukça. Size izler destek olursanız mutlu olurum. Çünkü burasıyla geçimimi sağlayıp burasıyla gezmeye çalışıyorum. Buradaki gelirle içerik üretmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Nefesim artık <laughs> kurudu yani.
Benim bile kaldırmıyorsa seni düşünemiyorum.
Hoşça kalın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.